E, çok güzel bir söz var. Der ki e, Otto von Bismarck Alman prensi biliyorsunuz. Alman ulusal birliğini sağlayan adamdır yani.
Hı hı.
Çok önemli bir adam. Şimdi diyor ki bu Tanrı diyor bir Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir de sarhoşlara çok iyi davranıyor diyor. <laughs> Yani e, bu Evet, A- Amerika'ya bu kadar iyi davranmasının sebepleri ne olabilir acaba?
<laughs> Evet, duymuştum.
Yani Amerika yıkıldı, yıkılıyor derken hala dünyanın bir numarası. Hem askeri açıdan, hem teknolojik açıdan, hem ekonomi açısından. İşte Amerika öksürse mesela bütün dünya krize giriyor. Niye böyle sizce? Amerika'da yaşayan biri olarak görüyorsunuz.
Tabii ki şansa ve Tanrı'nın ülkeleri kayırdığını düşünmüyorum da e, Amerika <laughs> Amerika yani çok büyük bir ülke en başta. Çok insan içerisinde barındırıyor. Birçok milletten insanı içerisinde barın- barındırıyor.
Hı hı,
Hindistanlısından, Türk'ünden tutun e, Avrupalısına, ne bileyim Cezayirlisinden tutun Suriyelisine, Afganistanlı A- Afganistanlısına birçok popülasyondan insan bulunmakta.
hı hı.
Amerikalı diye bir tanım yok şu anda. Sadece Kızılderililere söylenen bir terim zaten bu. Birçok insan bulunuyor bu ülkede ve bu nedenle ben şuna inanıyorum. Aynı zamanda çok gelişmiş bir ülke olduğu için birçok insanı kendine çekebiliyor. Şöyle örnek verdirebilirim size. Mesela burada özellikle benim yaşadığım yerde çok fazla İranlı doktor var.